Torunumun yüzüne bakamıyorum biliyor musun Nazlı? Murat daha öngörülü olmalıydı. Torunumun geleceğini riske atmamalıydı.
Ailemi bir uçurumun kıyısına sürükledim. Benim yüzümden hayatları alt üst oldu. Ne yaptım ben? Ne yaptım?
Bakın söylemeyin böyle şeyler lütfen. Eğer Murat bunları duyarsa kahrolur. Zaten yeterince üzgün. Onun farkında olmadığını mı zannediyorsunuz? Zeynep'in geleceğini riske attığının farkında. Yani Zeynep'i, bizi, hatta bütün şirket çalışanlarını bile düşünüyor. Hepsinin sorumluluğu üzerinde. Ama siz de gördünüz. Çalışanlar ayrılırken bile minnet duyuyordu Murat'a. Onun ne kadar iyi niyetli olduğunun, ne kadar emek verdiğinin hepsi farkında. Kimse ondan şüphe duymuyor. Ne olur siz de duymayın. Murat sadece çok büyük bir oyuna geldi. Yani kötü niyetli insanların kurbanı oldu, hepsi bu.
Murat'ın işinde ne kadar başarılı, özenli olduğunu biliyorum zaten.
İşte bu başarısı sayesinde, tecrübesi sayesinde bunun da altından kalkacaktır o.
Maddi kayıplar geri geldi diyelim. Ya itibarımız ne olacak?
Bakın, bunun sorumluları er ya da geç ortaya çıkacak. Hesap verecekler. O zaman her şey değişecek, göreceksiniz.
Öyle olsa bile bu davalar yıllarca sürer.
Sürsün, yıllarca sürsün. Yeter ki biz umudumuzu kaybetmeyelim.
Murat benim evladım. Canımdan bir parça o. Bir hata yaptı. İstemeyerek yaptı biliyorum. Üzüldüğünün de farkındayım. Ama benim bu durumu sindirmem zaman alacak. Lütfen bu konuyu açılmamak üzere kapatalım mı?
Peki. Siz nasıl isterseniz.